Merhabalar. Bugün sizlere Türklerin kullanmış olduğu takvimlerden bahsedeceğim. Türkler tarih boyunca pek çok takvim kullanmışlardır. İslamiyet'ten önce on iki hayvanlı takvimle başlayıp şu an miladi takvime kadar beş tane takvim kullanmışlardır. Bu takvimleri şöyle sıralayabiliriz. on iki hayvanlı Türk takvimi, Celali takvim, Hicri takvim, Rumi takvim ve miladi takvimdir. on iki hayvanlı Türk takvimi. Türklerin kullandığı en eski takvimdir. Güneş yılını esas alır. Bu takvimde her yıl bir hayvan adıyla anılıyordu. Bu hayvanlar fare, öküz, kaplan, tavşan, ejderha, yılan, at, koyun, maymun, tavuk, köpek ve domuzdu. Celali takvim. Büyük Selçuklular zamanında Melikşah tarafından hazırlatılan bu takvim güneş yılına göre hazırlanmıştı. Hicri takvim. Ay yılını esas alır. Başlangıç olarak Hazreti Muhammed'in Mekke'den Medine'ye hicret ettiği altı yüz yirmi iki yılını alır. Bugün Ramazan, Mevlidler gibi dini günlerde bu takvimi kullanmaktayız. Rumi takvim. Osmanlı Devleti'nde resmi ve mali işlerde kullanılmak üzere on dokuzuncu yüzyıl başlarından itibaren yürürlüğe giren takvimdir. Güneş yılını esas alır. Miladi takvim. bin dokuz yüz yirmi altıdan itibaren kullandığımız takvimdir. Güneş yılını esas alır. Temeli Mısırlılara dayanır. İyon ve Yunanlılar kanalıyla batıya aktarılmıştır. Romalılar Sezar zamanında Julian takvimi olarak düzenlemiş ve kullanmışlardır. Yeni Çağ'da Papa on ikinci Gregor tarafından yeniden yapılan düzenlemelerle Gregorian takvimi olarak anılmıştır. Günümüzde ise miladi takvim denilmektedir. Miladi takvim Hazreti İsa'nın doğuşunu sıfır kronolojinin başlangıcı olarak kabul eder. Evet arkadaşlar, bugün sizlere Türklerin tarih boyunca kullanmış olduğu takvimlerden bahsettim. Beni dinlediğiniz